Rodos'un ilk yerli halkı Dorlar, Altın Çağını milattan önce üçüncü yüzyılda yaşayan bir devlet kurmuşlardı. Mısır ve Fenike ile geliştirdikleri ticaret ağı sayesinde zenginlik ve refah içinde yaşayan bir toplumdu. Antik mitolojide Rodos, güneş tanrısı Helios'un adasıydı. Milattan önce üç yüz dörtte Yunan donanması adayı işgal etmeye çalışınca yerliler o kadar iyi bir direniş gösterdiler ki Yunan general donanmasıyla beraber teslim olmak zorunda kaldı. Rodos halkı Yunan ordusundan alınan silah ve gemileri eritip kendilerini koruyan Tanrı Helios'a teşekkür etmek amacıyla onun devasa bir heykelini inşa ettiler. Rodos limanı girişinde eline meşale tutuşturulmuş olan heykel yaklaşık altmış metre yüksekliğe sahipti. Rodos heykeli bu haliyle New York'taki Özgürlük heykeline esin kaynağı olmuştur. Rodoslular heykelin adayı koruduğuna inanırlardı. Her yıl Helisia adı verilen şenlikler düzenler, heykelin dibinde dört atlı bir arabayı denize atarlardı. İnanışa göre Helios böyle bir arabayla dünyayı dolaşır ve insanları gözetlerdi. Milattan önce iki yüz yirmili yıllarda bir deprem adayı yerle bir eder. Rodos heykeli bu depremde dizlerinden kopar ve yaklaşık dokuz asır boyunca yerde kalır. Mısır firavunu Ptolemy heykelin yeniden inşası için yardım teklifinde bulunsa da Rodoslu bir kahinin ortaya attığı dedikodularla yardım teklifi reddedilir. altı yüz elli üç yılında bir grup Arap korsan Rodos'a baskın düzenler ve heykeli hurda olarak Suriyeli Yahudi bir tüccara satarlar. Böylece dünyanın yedi harikasından birinin izi tamamen kaybolur. Daha fazla içeriğe ulaşabilmek için kanalıma abone olabilir ve beni Instagram hesabımdan takip edebilirsiniz. Ben Bilal Yilmaz. İyi seyirler.